Evet. Bugün Çamyuva'ya geldik. Dinlenmek için geldik. Pazar günü. Böyle hem biraz denizi seyredelim, denize girelim. Hem de şöyle bir kamp kuralım. Şöyle şehrin kalabalığından uzaklaşalım. Gelelim. Dinlenmek için Çamyuva. Çamyuva çok güzel bir yerdir. Yani şöyle geldik. Bu yeni bir çadır aldık arabamıza. Brothers Camp. Daha bugün açacağız, daha açmadık. Yani merak ediyoruz. Bu gece açılacak. Şurada da mangal falan yaptık.
Selam herkese.
Dostlarımızla içiyoruz. Sahil çok güzel. Güneşlenebilirsiniz. Kumsalda uzanabilirsiniz. Mangal yakabilirsiniz. Çok sakin, sessiz bir yer. Burada ben öpüyorum sizi. Bay bay.